Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Azerbaycan'dan tarihi Kaan kararı. Türkiye, Azerbaycan'ın Milli Muharip Uçak Programı'ndan Türk Havacılık ve Uzay Sanayi öncülüğünde üretilen Kaan Savaş Uçağı'nın geliştirilmesi için işbirliği yapma kararı aldığını iddia etti. Azerbaycan, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ana yükleniciliğinde geliştirilen Milli Muharip Uçak Programı kapsamında geliştirilen Kaan Savaş Uçağı için Türkiye ile işbirliği yapmaya karar verdi. Kaan'ı birlikte geliştirmek için işbirliği yapılacak. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından başlatılan Milli Muharip Uçak Programı TUSAŞ ana yükleniciliğinde devam ediyor. Program kapsamında geliştirilen Kaan Savaş Uçağı'nın bu yılın sonunda ilk uçuşunu gerçekleştirmesi planlanıyor. TolgaÖzbek.com'un savunma sanayisinden aktardığı bilgilere göre kısa süre önce yer testlerine başlayan Kaan Savaş Uçağı için Azerbaycan tarafından kritik bir karar alındı. Alınan karar doğrultusunda Türkiye ile Azerbaycan Milli Muharip Uçak Kaan'ın geliştirilmesi için işbirliği gerçekleştirecekler. Konuyla ilgili olarak bugün İDEF 23 marjında Milli Muharip Uçak Geliştirme İşbirliği imza töreni gerçekleştirilecek. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün'ün şahitliğinde gerçekleştirilecek imza töreninde anlaşma Azerbaycan Savunma Bakanlığı ile TUSAŞ arasında imzalanacak. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün'ün şahitliğinde gerçekleştirilecek imza töreninde anlaşma Azerbaycan Savunma Bakanlığı ile TUSAŞ arasında imzalanacak. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün'ün şahitliğinde gerçekleştirilecek imza töreninde anlaşma Azerbaycan Savunma Bakanlığı ile TUSAŞ arasında imzalanacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.